Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Zoom programını bilgisayarımıza nasıl kurabileceğimizi ve nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Öncelikle internet tarayıcımızı açıyoruz ve arama motorumuza Zoom yazıyoruz. İlk gelen site zoom.us sitesi bizim Zoom programımızın resmi web sitesi. Bu başlığa tıklayarak web sitesine giriyoruz. Gelen internet sayfasının en altına gidiyoruz kaydırarak. Evet, burada download linkine tıklıyoruz. Evet, karşımıza Zoom programının indirme bağlantısı çıkıyor. Buradan mavi download butonuna tıklayarak uygulamamızı bilgisayarımıza kaydediyoruz. Zaman alabilir uygulamanın inmesi. İndikten sonra üzerine tıklayarak kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Evet, kurulum bittikten sonra Zoom programı açılıyor ve karşımıza geliyor. Bu şekilde iki tane seçenek var ilk başta ana ekranımızda. İlki Join a Meeting, var olan bir derse veya toplantıya katılmayı sağlayan buton. Biz Sign In butonuna tıklıyoruz. Bu programda ders oluşturabilmemiz için bizim bir üyeliğe ihtiyacımız var. Bunun birkaç yolu var. Sign Up Free yazısına tıklayarak bir Zoom hesabı oluşturabiliriz. Eğer bir Facebook veya Gmail hesabımız varsa daha pratik bir şekilde bu hesap bilgilerimizi kullanarak Zoom programında oturum açmamız da mümkün. Gmail hemen hemen herkesin bir Gmail hesabı vardır diye düşünüyorum. Benim de var. Google'la giriş seçeneğine tıklayarak devam ediyorum. Evet, gelen ekrandan ben daha önce giriş yaptığım için hesabım çıktı ama giriş yapmamış olsaydım burada kullanıcı adı ve şifre giriş kısmı olacaktı. Veya farklı bir hesap kullanmak isteseydim başka bir hesap kullan diyecektim ama ben var olan hesabımı seçiyorum. Evet, Zoom'a giriş yapmış olduk. Şimdi Zoom'un ana uygulama penceresi açıldı. Şimdi Tarayıcımızı aşağı indirelim. Şimdi bu ekran Zoom'un ana ekranı. İlk gelen bu ekranda 4 önemli seçeneğimiz bulunuyor. Ama ondan önce işlerimizi çok daha pratik hale getirecek bazı ayarlamalar yapacağız şimdi. En üstte bulunan Meetings düğmesine tıklıyorum. Burada bir rakam dizisi görüyoruz. Bu bizim aynı bir cep telefon numarası gibi sabit ders ID'miz. Biz her dersimiz için farklı ders kodları oluşturabildiğimiz gibi bu şekilde sabit bir ders kodu da öğrencilerimizle paylaşarak onların daha pratik bir şekilde derslere katılmasını sağlayabiliyoruz. O yüzden ilk olarak buraya girdik. Bazı ayarlamaları yapacağız ve bu bize pratiklik kazandıracak. Öncelikle bu Personal Meeting ID dediğimiz ders ID'mize tıkladıktan sonra sağ tarafa geliyorum ve Edit butonuna tıklıyorum. Burada bazı ayarlar olduğunu görüyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kodu, numarayı değiştiremiyoruz normal ücretsiz hesaplarda. Ama alt kısımda bulunan şifre kısmını biz belirleyebiliyoruz. Öğrencilerimizin vakit kaybetmeden pratik bir şekilde şifre girmelerini istiyorsak buraya kolay yazılabilir şifrelerden örneğin 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazabiliriz. Aynı zamanda derslerimize katılacak öğrencilerin varsayılan olarak videoları, yani kameraları açık mı olsun, kapalı mı olsun? Şu an kapalı konumda. Aynı zamanda bizden önce derse katılabilirler mi? İşte katılırken mikrofonları kapalı olarak mı katılsınlar? Ve son olarak da yaptığımız dersler bilgisayarımıza kaydedilsin mi? Bununla ilgili seçeneklerimiz var. Bunları tercihlerimize göre işaretleyebiliriz. Ben sadece şifreyi basit bir şifre belirledim ve save diyerek Personal Meeting ID denilen sabit ders ID'mi ve şifremi ayarlamış oldum. Şimdi geliyorum ana sayfaya. Buradaki butonları ve işlevlerini yakından görelim. Şimdi New Meeting anlık olarak şu anda bir ders oluşturmaya yarıyor. Şimdi buna tıkladığım zaman dersimiz açıldı. Benim kameramın üzeri kapalı olduğu için bu şekilde görüntü gelmedi. İlk seçenek bilgisayarımızın hali hazırdaki ses ayarlarıyla mı katılayım yoksa diğer ayarları mı yapayım, test mi yapayım? Burada mavi olan bu Join with Computer Audio seçeneğini seçerek hali hazırdaki ayarlarımızı kullanarak dersimizi başlatıyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey dersimizi öğrencilerimizle paylaşmak. Yani öğrencilerimizin katılabilmesi için onlarla paylaşacağımız ders ID'si ve şifresi. Şimdi bunun için Dersimizin sol üst kısmında bulunan yeşil tik işaretine tıklıyorum. Burada bir meeting ID'si ve passcode dediğimiz şifresi bulunuyor. Biz öğrencilerimize bu kodu ve şifreyi verdiğimiz takdirde öğrencilerimiz ilk ekranı hatırlayalım, orada Join a Meeting diye bir düğme vardı. Ona tıklayarak bu bilgileri girip dersimize katılabiliyorlar. Fakat biz her yeni bir ders oluşturduğumuzda bu meeting ID'lerin ve şifrelerin farklı olduğunu göreceğiz. Peki daha pratik bir şekilde nasıl olabilir? Öğrencilerimiz yani hep aynı ders ID'si ve şifresiyle nasıl katılabilir? Şimdi ona bakalım. Şu dersimizi bitirelim. End Meeting for All diyoruz. Ve New Meeting'in altındaki bu düğmeden Use My Personal Meeting ID seçeneğini seçiyorum. Daha sonra dersi başlattığım zaman, evet, buradan yeşil tik işaretime tıkladığım zaman benim sabit olan ders ID'min ve şifremin geldiğini görüyoruz. Bu kodları öğrenciyle paylaşmanın bir pratik yolu da copy link diyerek bu linki kopyalamak ve örneğin WhatsApp üzerinden veya EBA üzerinden onlarla paylaşmak. Bu şekilde öğrencilerimiz linke tıkladıkları zaman eğer cihazlarında Zoom uygulaması yüklüyse otomatik olarak dersimize katılacaklardır. Aksi takdirde işte bunları tek tek girmeleri gerekiyor. Bir diğer pratik seçeneğimiz de şu. Dersimizi yine kapatalım. Az önce gelmiş olduğumuz Meeting penceresinden Show Meeting in Invitation düğmesine tıklıyoruz. Yani ders davet bilgileri. Buradaki bilgilerde bizim kişisel ders kodumuzun ve şifresinin bulunduğu link. Biz şimdi Copy Invitation dediğimiz zaman bu bilgileri kopyalamış olduk. Herhangi bir yere yapıştırabiliriz. Kalıcı olması için örneğin bir Word belgesi açıyorum. Ve oluşturduğum bu bilgileri Word belgesine yapıştırıyorum. Daha sonra bu bilgiyi öğrencilerimle paylaşabilirim. Örneğin çocuklar işte ders başladı, Meeting ID ve şifreyle girebilirsiniz şeklinde bir bildirimde bulunabiliriz. Öğrenciler her defasında biz ders başlattıktan sonra bu linke tıklayarak dersimize girebilirler. Şimdi diğer seçeneklerimize bakalım.
Join seçeneği az önce de söylediğim gibi örneğin bir toplantıya katılacağız veya öğrenci rolünde bir kursa, bir derse katılacağız. Bize verilen ders ID'sini yazıyoruz. İsmimizi belirttikten sonra bir sonraki ekranda join dedikten sonra ilgili şifreye girerek biz de öğrenci olarak veya katılımcı olarak bir toplantıya katılabiliyoruz. Schedule seçeneği ileri tarihli dersler planlamaya yarıyor. Farklı şubeler için, farklı zamanlar için dersler tanımlayabiliriz. Aynı canlı derslerdeki bize tanımlanan dersler gibi ama az önce söylediğim gibi New Meeting seçeneğinden öğrencilerimize belirttiğimiz, yani anlık olarak belirttiğimiz saatlerde dersi sabit ID'mizde başlatıp katılmalarını da sağlayabiliriz demiştik. Schedule'dan da bir ders planlayalım ileri tarihli. Örneğin 6A sınıfı Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersi diyelim. Başlangıç zamanı takvimden seçiyorum. Mesela 2 Ekim sabahleyin 10'da olsun mesela. Süresi 15 dakikalık aralıklarla belirleyebiliyoruz. 15 dakika olsun. Burada time zone genellikle otomatik olarak bilgisayarımızın zamanını alır ama yine de İstanbul olduğundan emin olmamız lazım. Recurring meeting bu tekrar eden dersler için kullanılıyor. Mesela bunu seçtiğim zaman zaman bilgisi kaybolur. Bu devamlı öğrencilerimle az sonra ders oluşturduktan sonra oluşacak linkle öğrencilerin katılabileceği anlamına geliyor. Meeting ID otomatik mi oluştursun yoksa bizim sabit personal meeting ID'mizi mi kullansın seçeneği var. Bunu seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi şifremiz de otomatik geldi. İstersek bu toplantıya özgü şifreyi değiştirebiliriz de. Bir diğer seçeneğimiz katılımcıların ve bizim, bu kısım bizim, burası da katılımcıların. Derse katılırken videoları, yani kameraları açık mı olsun, kapalı mı olsun? Bunlar varsayılan olarak kapalı geliyor ama değiştirebiliyoruz. Calendar takvime eklensin mi? Bazen telefonların veya mail hesabıyla girdiğimiz için mail hesaplarımızdaki takvim uygulamalarına toplantılar otomatik olarak ekleniyor. Bunlar hani takip etmesi daha kolay olabilir. Ekleyebiliriz veya other deyip bunu da işaretleyebiliriz. Advanced Options'ta da az önce belirttiğimiz bizden önce katılabilirler mi öğrenciler? Katıldıkları zaman mikrofonları kapalı bir şekilde mi katılsınlar? Veya otomatik olarak bütün yaptığımız dersler bilgisayarımıza kaydedilsin mi şeklinde seçenekler var.
Bunu save dediğimiz takdirde dersimiz zamanlandı ve böyle dersimizin katılım bilgileri oluştu. Biz yine bu bilgileri kopyalayıp bir Word veya not defteri belgesine kaydettiğimiz zaman daha sonra öğrencilerimizle bunu paylaşabiliriz. Ama biz sabit numaramızı, ders ID'mizi seçtiğimiz için, şifresi de sabit olduğu için bunu doğrudan kopyalayıp öğrencilerimizle paylaşabiliriz. İstersek şu linki de WhatsApp'tan veya EBA'dan paylaşabiliriz. Share Screen de ekranı paylaşmaya yarıyor. Şimdi Meetings kısmına baktığımız zaman Upcoming kısmında ileri tarihli derslerimizin listelendiğini görüyoruz. Recorded kısmında da kaydedilen derslerin listelendiğini göreceğiz eğer kaydet seçeneğini seçersek. Kısaca Zoom uygulamasında anlık ders oluşturma ve ileri tarihli ders oluşturma seçenekleri bu şekilde. Benim size tavsiyem ilk başta Meetings kısmından bu kişisel ders ID'nizi Edit kısmından basit bir şifreyle ayarlamanız. Daha sonra eğer anlık ders başlatacaksanız New Meeting'in altındaki ok işaretinden Use My Personal Meeting ID, benim kişisel ders ID'mi kullan seçeneğini seçerek dersinizi başlattığınız zaman öğrencilerde bulunan o sabit ID'niz ve şifreyle öğrenciler her istediğimiz zaman, dersleri açtığımız zaman pratik bir şekilde derslere katılabilirler. İleri tarihli derslerimizin içinse yine söylediğimiz gibi schedule kısmından belirlenen bir tarihte, belirlenen sürede veya belirlenen farklı bir şifreyle derslerimize katılmalarını sağlayabiliriz.